Pasını verdi Davinson Sanchez. Sanchez. Torreira. İki Galatasaraylı oyuncu birden yerde kaldı. Roland Sallai. Bekleyin dedi maçın hakemi.
Ozan Hocam, beni duyuyor musun?
Yes. Duyuyorum, duyuyorum Ömer.
Potansiyel potansiyel kırmızı kart için sahada inceleme öneriyorum.
Tamam, geliyor.
Açtım hocam.
Temas noktasını gösteriyorum.
Evet Ömer gel.
Temas noktası.
Evet, evet gördüm. Gördüm bileğin üzerinde.
Devam.
Evet, çivileriyle şey diyor. Biraz daha akıtır mısın lupu? Tamam Ömer, tamam. Kaç numara?
Bir açı daha veriyorum. Bir açı daha veriyorum.
Numarayı göremedim. on.
İkinci açıya gel. İkinci açıya gel. on dört numara.
Evet bunu. Evet, evet, evet. on dört numara. Kırmızı kart gösteriyorum. Direkt serbest vuruşla oyuna başlıyorum Ömer.
Konfirme.
Tamam.
Tamamdır.
Konfirme, tamam.
yirmi üçüncü dakika. Fatih Karagümrük on kişi.
Orta yaptı ceza sahasına, kafa vuruşu. Top sekti kaleci Okan.
Hocam.
Seni potansiyel penaltı için sahada incelemeye davet ediyorum.
Geldim, ekran başındayım.
Zorbay, bu temas anı.
Oynatıyorum hocam.
Tamam. Abi.
Ters kaleden veriyorum.
Kolunu açık.
Abicim bir önceki açıdan gösterir misin Emre Hocam? Bir önceki açı, ilk gösterdiğin açıyı verir misin? Abi kriterlerin neler penaltı için? Sayar mısın? Eli vücuttan ayrı mı diyorsun?
Ee, kolu kolu dirseği vücuttan ayrı ve topa doğru bir hamle yapıyor.
Abi benim gördüğüm kısa mesafeden geliyor. Oyuncunun arkası dönük, topu görmüyor. Kısa mesafeden doğal konumda olan, çok abartılı açık olmayan eline farkında olmadan çarpıyor diye görüyorum. Ben mi yanlış görüyorum, ben mi yanlış değerlendiriyorum sence?
Ee, karar senin Zorbay.
Bir daha oynatır mısın? Tamam, bir daha oynatır mısın? Emin olmak istiyorum. Abi oyuncunun niyetinin topla elle oynama olmadığını düşünüyorum. Kısa mesafeden geliyor. Eli kapanırken top geliyor farkındaysan. Elini topa götürmüyor diye görüyorum. Ee, ben penaltı vermeyi düşünmüyorum.
Karar senin Zorbay.
Teşekkürler yardım için, penaltı vermiyorum abi.
Karar senin. Tamamdır.
Ee, en son durdurduğumda Kocaeli Spor lehine hakem atışıyla başlayacağım.
Beyaz, beyaz. Beyaz diye biliyorum ben. Beyaz hakem atışı olacak.
Hakem atışı işaretini yaptı karşılaşmanın hakemi. Penaltı yok. Oyun sürecek. Haydara yerden gönderdi. Ceza sahası içine doğru Ençam karşıladı. Yatarak müdahale. İki oyuncu yerde kaldı. Şimdi uzaktan şut öncesinde çalan düdük var. Dimata bir anda topu bırakıp hakeme itiraz etti pozisyonun ardından.
Zorbay, V A R konuşuyor.
Evet abi.
Zorbay, V A R konuşuyor.
Evet abi.
Sana potansiyel bir kırmızı kart için sahada inceleme öneriyorum. Temas anını bir öncekini göstereceğiz.
Ş- İlk bunu mu gösterelim hocam?
Evet.
Tamam.
Sonra diğerine dönüp e, bükülme anını göstereceğiz.
Tamam hocam.
Zorbay, bu, bu temas anı.
Geldim, buradayım. Tamam. Temas noktası görmek istiyorum.
Temas noktası gösterir misin?
Tamam hocam.
Tamam. Numarayı gösterir misin abi? Numara.
Bu hocam.
yirmi üç numara Zorbay.
Siyah, siyah yirmi üç numaraya Stifal'le oyundan kırmızı kart gösteriyorum.
yirmi bir hocam. Ha şey pardon. Doğru. Doğru.
Ve direkt kırmızı kart çıktı. Samet direkt olarak kırmızı kart görüyor. Kocaelispor on kişi.
Rabat hemen kullandı. Archie Brown. Brown kendi gitti. Brown ceza sahasında. Archie Brown şimdi yerden bıraktı Archie Brown. Cenk yerde kaldı. Oyun devam etti. İtirazlar da devam etti. Yasin Kol.
Yasin Hocam. Sa- potansiyel penaltı kararı için sahada inceleme öneriyorum.
Efendim.
Potansiyel penaltı kararı için sahada inceleme öneriyorum.
Yazmıyorum şeyi.
Açtım hocam.
Evet hocam, oynat hocam.
Oynat, oynat.
Onları gördüm hocam. Başka açı var mı?
Bir de bu açı var.
Başka açı hocam. Tamam hocam. Tamam. Penaltı. Tamam. Abi çıksana hemen ya.
Karar penaltı.